Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Pamircik, ondan sonra Derin, ondan sonra Buse Duygu, bir de ben varım arkadaşlar. Peki ne oynuyoruz? Tabii ki de her zamanki sevdiğimiz oyundan arkadaşlar. Tron yarışları oynayacağız. Gençler herkes ready'ye bastı mı?
Bastı abi.
Evet.
Basmayan kaldıysa bakıyorum.
Ben bastım.
Ha, tamam. Hadi başlıyor. Hadi bakayım. Arkadaşlar Tron'da bayağı iyiyim. Bu arada haberiniz olsun. Umarım kazanabilirsiniz.
Abi kazanan ödül ne?
Kazanana kardeşim çok güzel bir nah çekiyorum.
Oo vay.
Yani istersin diye düşünüyorum bunu.
Abi şu an suskun bir şekilde oynayacağım bak.
<laughs> Hadi bakayım. Başladık. Ortada bir şey var lan, o ne? Arkadaşlar izimi bırakmaya başladım. Tam da rengimi bulmuşum ha. Mor renk. Bu arada kimler hangi renk bir duyabilir miyim?
Pembe abi ben.
Pembe. Tamam Pamir.
Yeşil.
Turuncu.
Yakışmış. <laughs>
<laughs> Eyvallah abi eyvallah.
Yeşil çok güzel ya.
Yeşil de derinin mi? Lan burada yol yokmuş. Ah, tamam. Arkadaşlar büyük bir harita, iyi şekilde tuzak kurmam gerekiyor. Mesela bak burada bir tuzak kurduk mu?
Ah sen de gittin.
Ah be, ben de öldüm ama. Yer yoktu ki kardeşim, nereye kaçayım?
Öyle olunca puan alamıyorsun değil mi?
Şu an ne oldu mesela bak 5 bölü 6 olduk.
Aynen.
Ne oldu yani?
Şu an öldüğümüzde evet.
Bir canımızı kayıp mı ettik? Ha, sıfıra ulaşınca kayıp ediyoruz tamamen.
Yok kazanıyorsun abi de ne istersen.
<laughs> Allah var ya. Sen ve şakaların.
Eyvallah eyvallah. Taze şakalar.
Buse beni çok sıkıştırıyordu. Derin kusura bakma.
A!
Evet, Derin'i öbür dünyaya yolladık arkadaşlar. Biz de buradan çıkıyoruz.
Nereye çıkıyorsun?
Lan lan oğlum sen ne ara bastın geldin?
<laughs> Ya şimdi bir dakika, bu Duygu çok rahat bir oyun yaşıyor şu an. Bir ona.
Abi bir de önümde hız alıyor ya. Sıkıştırıyor beni bu tro neydi bu? Neydi lan bunun oyunun adı? <laughs> Adını unuttum.
Bu.
Tron muydu?
Tron.
Dur dur.
Tron muydu lan? Bir şey söylesenize.
Turuncu kim? Turuncu kim?
Evet. Lan. Evet güzel. Nasıl uçmuyorsun abi ya?
Turuncu benim.
Oo, buradan çıktım. Buradan çıktım arkadaşlar. Hadi bakayım hadi.
Kendi çizgime bassam ölüyor muyum ya?
Şu anda ben zıplatıcı aldım diye biliyorum ama. Lan uzun süredir zıplatıcıyı kullanmadık ha.
O nasıl bir cümle ya?
<chuckles>
Buse aşağı gidiyor. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Sadece arkamı döndüm, korktu.
Hoppa.
Evet, kimin ne kadar canı kaldı görelim. Bayağı canlarımız duruyor.
Kimin önünü kessem? Şurada yeşilli biri var. Yeşilli. Yeşilli öl. <laughs> Yeşilli gitti.
Lan ben duvara çarptım öldüm ya.
Ben konuşmuyorum ya.
Arkadaşlar. Ana derine bak. Ben şurada kendimi korumaya alayım arkadaşlar. Biraz yavaş gideyim. Şimdi şöyle canlara bakın. Bu senin 5 canı. Benim niye 4 canım var oğlum? Ben 2 defa düştüm doğru. Pamirci'nin 3 canı kalmış, tamam. Derinin de 4 canı var, okey. Sıkıntı yok. Zıplama nasılmış? Lan bak zıplama çalışmıyor ya.
Bay bay.
Arkadaşlar bastım zıplamadı. Yıllar önce de çalışmıyordu, hala çalışmıyor.
Ya abi ne yapıyorsun ama ya?
Öldün mü Derin? Heh tamam. Güzel.
Kafa kafaya girdik. Olmaz ki.
O patlamış.
İkimizin de ölmesi gerekiyordu.
Ben ama hemen çevirdim işte. Böyle zıplamam olur ya.
Ah be.
Arkadaşlar zıplayamıyor araç. Biliyorsunuz durursak da patlıyoruz bu arada. Şimdi kim var bakalım şurada? Abi aa! <laughs>
<laughs> Canlı canlı izledim senin düşüşünü, ölümünü.
Durdum oğlum, durdum ya. Araba takıldı.
Buse Duygu.
Yalnız bir şey diyeceğim. Duygu abla hiç ölmüyor. Saldıralım ona bir.
Arkadaşlar Buse'ye oynayın biraz turuncu.
Hayır.
5 canı var.
Kaç çocuğun canı ya?
Neredeyse hiç ölmemiş. Pamir bu arada son canın, gidiyorsun.
Ben böyle iyiyim ya.
Pamir'in son canı arkadaşlar. Buse'yi ben biraz indirmem lazım canını. Canı gitmemiş çünkü.
Peşindeyim.
Önüne kır. Kır önüne.
Ya!
Önüne kır dedim, öldün ya. Arkadaşlar Pamir 0 can. Şu an vay Derin.
Ya abla ne Aha öldü tamam.
Öldü öldü. Tamam öldü.
Ya.
Pamir sen ölmedin mi?
Dedim.
Nasıl 0 yazıyor?
Pamir nasıl ölmedi?
Son canım.
Ha 0 oynuyor.
Ha.
Tamam.
Lan! Beni niye sıkıştırıyorsunuz abi?
Çok canım var, kusura bakma. <laughs>
Sizin kaç var? Şuraya bak.
Hayır.
Al işte.
Oo, Derin gitti.
Duygu abla geliyorum.
Şurada takılmayalım arkadaşlar.
Ya
Dikkat edelim. Pamir 0 canlı. Duygu'nun canlarını indiriyor. Güzel güzel. Oh.
Pamir gitti ki.
Gitti mi?
Gitmiş olması lazım.
Ha şimdi
Hayır.
Evet. Evet. Derin de gitti. Arkadaşlar şu an Buse ile ikimizin ikişer canı var. Bakayım ne yapıyor. <laughs> Abi bu arada süre bitince iki canlılar herhalde kalacak sadece. Derin sen gidiyorsun yani büyük ihtimalle.
Of.
Evet 3 saniye kaldı. Evet. İçeride kal demiş arkadaşlar. Evet artık şu sarı çizginin içinde kalmak gerekiyor. Buse ile ikimiz kaldık sadece. Buse'cim sarının içinde olmalısın.
Tamam.
Arkadaşlar dönmeye başladık.
çizgiyi takip ediyor.
Dön baba dönelim.
Senin çizgini takip ediyor.
Şurada bir sıkıştırır mıyım dedim.
Çok iyi aldı.
Of!
A!
Evet, çıktı çıktı dışarı çıktı.
Of ya. <chuckles>
Bırakmadım. Başardım arkadaşlar.
Sen oradan nasıl döndün ya? <chuckles>
Çok iyi motorcuyum canım ben. Ne zannettin?
Ah, ellerim
Vallahi.
Tabii.
terledi.
Fakir motorcu o.
Ama iyi oynadım.
Oynadın oynadın, güzel dayandın. Evet, ikinci round başlıyor.
Vallahi şaşırdım.
Ay yine mor.
Hayırlısıyla.
Yine mor mavi karışık motorumla.
Ben pembemle mutluyum ya.
<laughs> Başlıyoruz. Hadi bakayım. Bunu da alırsam arkadaşlar kazanıyorum bu arada. Haberiniz olsun.
Ne olur kazan.
Aa, oynayamıyorsan söyle derim. Başaramıyorsan söyle yani. Abi de ben başaramıyorum. <laughs> Patlıyordum orada. Abi de ben başaramıyorum de.
He, ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu? Başaramadın diyorsun. Ölüyordun bana abi.
Bu şey öldü.
<chuckles>
Hayır bak gerçekten kazandırmayalım şu adamı.
Bir dakika.
Oynayamayacağız oyunumuzu.
Ne oluyor? Herkes bana mı oynuyor?
Biraz önce bana oynuyordunuz. Ne oldu?
Lan!
İyi oldu.
Lan!
Patlatın patlatın.
Pamir ya.
Aa! Sıfır çizdim.
Arkadaşlar hemen benim 4 canım kaldı. Olmaz ki böyle.
Dur dur, Buse Duygu'nun önüne kıracağım. O da hızlı ama.
Kır kır.
Aa!
Buse Duygu'nun önüne kır.
<laughs> Hayır ya.
Arkadaşlar. Onlar birbirlerini öldürsünler. Biz şurada takılalım. Kendimizce. Canları azalınca gider öldürürüz. Aha Buse <laughs> denk geldi arkadaşlar Buse.
A! Lanet olsun ya. Tam önüne kıracaktım.
Hop. Ah be, sıkıştıramadım. Tam.
Hayır. <chuckles> Ya salak gibi ben. Gidiyorum.
Gel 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 gel. Ah, kendi çizgime de ölüyordum, doğru ya.
<laughs> Oğlum ne zannettin? Kim bu yeşilli?
Yorum yok, yorum yok.
Bilmem.
Kim kaldı ya? Yok mu adam? Adam yok mu bana? Bana yenecek adam lazım. Derin var şurada. Kimin canı fazlaysa onu oynayalım arkadaşlar. Buse'nin canı fazla şu an. Şurada Buse dur. Aha. Şuradaydı ya Buse. Ha nereye gitti lan? Kaybettim.
<laughs>
Biri patladı orada.
Oha! İkisi de patladı. Hayır!
Arkadaşlar hız yaptım, önüne geçtim.
Ya git ya. Orada o kadar uğraştım ikisini patlatabilmek için.
<laughs> Hoppa. Aa arkadaşlar orada zaman vardı. Zamanı alalım bence. Çünkü zamanı yavaşlatmak bazen çok işe yarıyor. Lan nasıl bir aldım? Öleceğim ama alırken.
Hadi. Hadi benimsin.
Hayır. Git o.
Ah.
Efendim canım.
Canımcığım.
<laughs> Bay bay ana.
Yavaş çekimde öldük. Arkadaşlar yavaş çekimde öldük adeta.
Güzel ölmüşsünüz.
Buse sen yok musun Buse?
Abi yapma abi.
İşte bunu prolar yapar. <laughs> Derin.
Abi.
Derin çok ekmek fırın yemen lazım. Poğaça falan, simit.
Ekmek fırın.
Ne varsa.
Severim. Gönder yiyeyim abi.
<laughs> Buse gel gel. Hayır arkadaşlar ayarlayamadım bu sefer. Hız bendeydi hem de.
GitarisTv poğaçaları.
<laughs>
Kız sende falan değil.
Karnınızı doyurur.
Ben güç bastım.
Sen de mi bastın?
Evet, bastım tabii.
Abla yapma.
O yüzden demek ki yetişemedim. Arkadaşlar şu anda Pamir'in 3, Buse'nin 4, ben ve Derin ikişer canı kaldı. Olay kritiğe girdi yani.
Ay o kim?
Ben çok genişten bir çizgi çekip bakayım kime çatacağım. Kaan abiyle bir 0'a 0 çizeceğiz gibi. Yok, o başka yere gitti.
Ben şurada şimdi bir tuzak kurayım da size. Ne yapacaksın Derin?
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapacaksın Derin? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Derin'i gönderdik.
Sana ölmedim. Sana ölmedim.
Olsun ama canın kalmadı. Bir tane mi? Sıfır şu an. Sıfırla oynuyorsun. Arkadaşlar Derin'i gönderiyoruz, az kaldı.
Abi böyle yapma ya. Hani benim kime zararım dokunmuş?
İşte yani
Yani.
Bana dokundu bana.
sen... Aha. Pamir de Buse ne Buse? Ha, Pamir mi yendi Buse mi anlamadım.
Ha, Pamir miydi o?
Evet.
Pamir abi yani.
Hem de Pamir mi?
Ya tabii canım, ne sandın ayol?
Bir şey diyeceğim. Çok kötü çakışacağız ya da... Heh. Kurtulduk.
Arkadaşlar şu anda benim iki canım olduğu için kaybedeceğim. 30 saniye kaldı. Lan ölseniz de biriniz.
Lan! Ya git o ya!
Evet sıkışmış olmalı. Evet işte bu. Buse gitti. Ama şu an Pamir'in 3 canı var. Pamir'i indirmem lazım arkadaşlar oyuna dönmek için.
Ya ben zaten gittim ya.
Aa, hayır.
Oley be! 15 saniye kala yaptım harekete bak. <laughs> Arkadaşlar eşitliği getirdim. Ya inanmıyorum ya. Aha oyun alanına girmemiz lazım. Hemen girelim, 10 saniyemiz var. Yetişiriz yetişiriz.
Adam oynuyor ya.
Arkadaşlar tamam girdik oyun alanına.
Alamıyorsun.
Şimdi başladı olay. Şu çizgiyi kullanalım.
Lan.
Amacım Pamir'i sıkıştırmak.
İkiniz zaten.
Ben kendi çizgimde kaldım anasını satayım.
Pamir hadi Pamir.
Ya
Ya aga.
Ben niye öldüm?
Ne oldu?
Ben neden öldüğümü anlamadım ki. Duygu patladı. Bana geldi.
Ne oldu?
Ah canıma değsin.
Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım orada.
Hiç hak etmememe rağmen.
Pamir mi kazandı?
Allah Allah, Pamir arkada ölüyordu. Buse beni patlattı galiba.
Ben hak ettim. Ben hak etmiştim.
<laughs> Ben orada neler yaptım, ne oyunlar döndürdüm be.
Of.
Lan ben hak ettim ama başkası kazandı.
A, bir round daha.
Tabii canım, 2 round kazanan kazanıyor. Şu an ben bir round kazandım, Pamir bir round kazandı.
Hımm.
2 olunca bitiyor. O yüzden hala şansınız var yani.
Pamir bak sayemde kazandın ona göre.
Ulan ölmeyeceğim lan. <chuckles> Bana bulaşmayın.
Tamam ya, tamam.
Arkadaşlar şu an en büyük rakibim Pamir. Pamir bir oyun daha kazanırsa biter. O yüzden direkt Pamir'e oynayacağım.
Lan!
Pamir kusura bakmazsın değil mi, sana oynayacağım.
Yok abim ya, biz böyle şeylerin lafını yapmayız biliyorsun.
İyi, lafını yapmazsan o zaman öldüreceğim seni şimdi.
Duygu ablam bıraksana beni ya.
Arkadaşlar kim o? Abu.
Kanka nereden gideyim?
<laughs> Allah Allah, nereden gideyim, bekle sen.
Tamam, Pamir'in ölmesi güzel oldu. Bir tane öldü. Takip ediyoruz.
Benim ebedi düşmanım Buse Duygu artık ya.
Vay.
Ha, biraz önce benim sayemde yendin.
<laughs> Onu bunu bilmem. Geçmiş geçmişte kaldı.
Derini sıkıştır Buse, derini sıkıştır içeri. Ah be. Yaptığı harekete bak bak bak. Gel lan gel. Ben şimdi sana bir oyun yapmaz mıyım?
Ya abi oradan nasıl geçiyorsun?
Ya nasıl geçiyorsun oradan ya?
Nasıl, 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 nasıl?
Ya yuh ya Gito ya.
Ne oldu?
Geçemez oradan ya. <chuckles> Herkes herkes sinirleniyor Kaan abiye.
Gito yürü git ya. Lan yuh!
<laughs> Ne oldu orada?
Oğlum nereden geçeyim?
İşte geçme istiyorum zaten.
Ya Gito ya.
Geçme istiyorum, sıkıştırıyorum. Ne yapayım ya? Kıyamam. <laughs> Tamam tamam. Sana şu an bir zarar vermeyeceğim. Pamir'e oynayacağım zaten ben.
Hah, gene öldüm.
Ya abi.
Tamam güzel.
Yeter.
Arkadaşlar. Pamir kazanamaz. Kazanırsa biterim. Pamir kazanırsa biterim arkadaşlar.
Yine denk düşeceğiz ya.
Abla hep de sana denk geliyor değil mi? <chuckles> Keşke başkası denk gelse ya. Bu ne, ben üzülüyorum, kıyamıyorum sana.
Buse çok erken iki cana düşmüş yalnız.
Hep benim yüzümden.
Sürekli bana çarptılar.
Aha. Bak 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 gördüm. Şu an gördüm arkadaşlar. Gel bakayım gel.
Ya hayır, beni gördü değil mi?
Gel gel.
Dur şuradan ince döneyim.
Gel gel. Bak nasıl hemen ortaya çeviriyor.
<laughs>
Arkadaşlar Pamir ortada. Bana bir tuzak kurmuş olabilir mi? Bakalım. Şurada bir tuzak var gibi arkadaşlar da neyse bitti.
Aa ya. Yeter artık ya. Dominating diyor bir de ya. Abi biz zaten full Buse Duygu'yla birbirimizi öldürdük. Baksana. 2-2.
Ben ve Derin hiç ölmemişiz. Bir dakika, Derin'i indirirsem kazanırım.
Lan Derin!
Ayıp oluyor yalnız.
Yine aynı senaryo. <laughs> Yine aynı senaryo.
Buse ile Pamir birbirini götürdüler arkadaşlar. Derin şu an derin.
Sürekli Derin sanıyorum pembeyi görünce.
Derin arkadaşlar, turuncu renk, turuncu rengi indirmem lazım şu anda. Geliyor.
Hayır, ben turuncu değilim, ben yeşilim.
Ay pardon, yeşil.
Ya
Duygu
Teşekkür ederim.
öleceğim ya.
ablayı bırak. <chuckles>
Teşekkür ederim yeşil. Bak bak beni sıkıştırmaya çalışıyormuş bir de.
O kadar da işte dürüst bir insan.
Ya, hayır patladım. Hayır kaybedeceğim. Arkadaşlar Derin hiç ölmedi şu an. Ama süre var ya.
Aa!
Süre var arkadaşlar.
Benim son canım.
Buse son canını oynuyor. Derin 6'da 6 şu an hiç ölmedi.
Nasıl ya? E'ye bastım boşu boşuna.
Aha! Bu tur ben yeniyorum.
Yeşil arkandayım yeşil.
Beni ilgilendirmiyor.
Yeşil. Arkadaşlar bak pislik yapmadı mı şurada? Heh. Neyse. Lan İnşallah ölürsün lan orada. Arkadaşlar ölmedi. Dualarım kabul olmuyor.
Baybay. Lan nasıl gitti? Nasıl, nasıl?
İşte şaşırtırım ben böyle adamı. Arkadaşlar çok fena kapıştık. Çok fena kapıştık.
Kafa kafaya.
Aa, bir hızım olsaydı var ya bitmişti işin de. Al işte.
Hayır!
Ya. Buse'yi öldürmeyeceğim arkadaşlar. Buse'nin çünkü canı zaten yok.
Hâlâ eşitiz.
Eşitiz Derin. Şimdi bir tane daha öldürdüm mü seni kazanırım.
Hatırlatırım.
Arkadaşlar biraz pusu yapalım Derin'e.
Ben oralara gelmem ki çok beklersin abi.
Ortada daha güzel pusuya uğrarsın bu arada. Ortadan çok geçen oluyor.
Ben yine Kaan abi öldüm ya. <laughs> Ben yine Kaan abi.
Bak hareketlere bak bak. Hareketlere bak. Yerler mi be? <laughs> Sonra?
Öyle işte.
Bak bunu yaparken öleceksin söyleyeyim mi?
Ben öldüm.
A!
Evet Buse eğleniyor arkadaşlar.
Abla?
Sadece ikimiz mi kaldık?
Evet.
Ya yine olaylar karışacak ya. Arkadaşlar hız aldı gördünüz. İşim kötü şu anda. Ben şöyle alana gireyim. Şuradan da bir hız al. Ah! Öl lan. Oo arkadaşlar <laughs> öldürdüm. Patlattım. İşte bu ya. Kazanıyorum be. Arkadaşlar çok iyi dolar kazandım bu arada.
Vallahi ben de bu arada 20.000 kazandım.
Evet 42.000 dolar.
Maşallah.
42.000 dolar aldım. Ayıptır söylemesi. Evet hepinizi de öpüyorum arkadaşlar.
Bu öpücük de herkese değil bana bence.
Hepinizi öpüyorum. O zaman gelelim videomuzun sonuna arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, daha fazla Gito'ya video gelmesini istiyorsanız bol bol daha fazla like atmayı arkadaşlar unutmayın. Bugün yanımda değerli arkadaşlarım vardı. Pamircik vardı, Buse'cik vardı, Derin vardı. Onların da kanallarına lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.
Hoşçakalın.
Baybay.
Bay bay.